Erkeklerin makyajı arasında sayılan sakal ve bıyıklar birden fazla şekle girebiliyor. Fakat tıraş esnasında uğraşmamak, hızlıca bitirmek isteyenlerin pek bilmediği bu dünyada birçok tıraş şekli bulunuyor. Tıraş olmanın zahmetsiz, acısız ve eğlenceli birçok yolu var. Tıraş esnasında kullanılan ürünler de bu süreci doğrudan etkiliyor. Senin için hangi ürünleri kullanman gerektiğini, neler uyguladığında daha rahat edeceğini ve tıraş olmanın kolay yolunu anlatıyoruz. İlk olarak sauna etkisinden bahsedelim. Tıraş esnasında yüzünün kesilmemesi, tahriş olmaması, zarar görmemesi ve kılların yumuşaması için cildini nemlendirmen gerekiyor. Vaktin varsa duş alıp hemen sonrasında tıraş olman sıcak su ve buharın etkisindeki cildine iyi gelecektir. Vaktin yoksa yüz havlunu sıcak suda bekletip otuz saniye boyunca sakallarını ve yüzünü tutarak yumuşatma işlemini gerçekleştirebilirsin. İkinci sırada tıraş bıçağı kontrolü var. Yüzün yaralanmamasının yanı sıra tıraşın kolay ve düzgün tamamlanmasında tıraş bıçağı önemli aktörler arasında yer alıyor. Sorunsuz bir tıraş deneyimi için tıraş bıçağının daha önceden kullanılmamış ve bantlarının aşınmamış, renginin solmamış olması gerekiyor. Kayganlaştırıcı bantlar olan tıraş bıçakları daha kolay tıraş olmanı sağlıyor. Üçüncü adımda tıraş boyunca bunu yapmaktan çekinmeyeceğiniz bazı işlemlerden bahsedeceğim. Her ne kadar zahmetli veya gürültülü olması nedeniyle tercih edilmese de aslında sorunsuz bir tıraş için tıraş bıçağının temizlenmesi önem taşıyor. Tıraş bıçağını sert bir zemine vurarak ya da her tıraş hamlesinden sonra suya tutarak temizlemen tüm kılları tıraş edebilmen için önem taşıyor. dört. Rota oluşturuldu. Tıraş hakkında en çok ikilemde kalınan konu kılların çıkış yönüne doğru mu yoksa tam tersine doğru mu kesileceği. Aslında bunun cevabı kişiden kişiye göre değişiyor. Sana vereceğimiz püf noktalar sayesinde kendi tıraş yönünü belirleyebilirsin. İlk olarak kılların çıktığı yöne doğru tıraş etmelisin. Bu daha kolay ve acısız bir başlangıç olacaktır. Bıyıklarını ağzını gererek yukarıdan aşağı yani çıkış yönüne göre tıraş etmelisin. Boyun bölgesi batık ve kıl dönmesinin çokça görüldüğü yerlerdir. Aşağıdan yukarıya doğru tıraşlayarak batık ve kıl dönmesi riskini engelleyebilirsin. Kökten tıraş olmak istiyorsan cildini bir elinle gererek kıl köklerine daha kolay ulaşabilirsin. Yüzünden kalan kılları almak için tıraş losyonunu temizledikten sonra kılların çıkış yönünün tersine tıraş edebilirsin.
beş. En önemlisi gevşemelerine izin ver. Sakal ve bıyığın yumuşamaması için tıraş köpüğü veya jeli de tıraş bıçağı kadar önemli role sahip oluyor. Henüz kıllara etki etmeden buharlaşan su ne yazık ki tek başına yeterli olmuyor. Yumuşamayan kıllar tıraş bıçağına karşı direnç gösterdikleri için yüzün yaralanmasına ve tahriş olmasına neden olabiliyorlar. Tıraş esnasında köpükten dolayı tıraş bölgesini görememekten şikayet ediyorsan senin için bir tavsiyemiz var. Jel tıraş losyonu kullanarak sakallarını yumuşatabilirsin. Hem sinek kaydı tıraş hem de sadece şekil vermek için kullanıma uygun olması ile tıraş deneyimini eğlenceli hale getirebilirsin. altı ve son aşama, rahatlama zamanı. Tıraş sonrası losyon kullanılarak bakım yapılması cildin rahatlaması ve onarılması için önem taşıyor. Çoğu erkek tarafından yüzün yandığını söylenerek tercih edilmek istenmese de tıraşın ciltte yarattığı olumsuz etkiyi önlemek için cilt tipine uygun nemlendirici içerikli losyon kullanman gerekiyor. Değerli izleyicilerimiz, videoyu beğenmeyi ve Bil İstedim YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.